Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Videoma hiç like atmıyorsunuz. Bu beni çok üzüyor. Lütfen yapın. Öncelikle ne oldu? Öncelikle bizim Juan bir kirlenmiş. Oğlum Juan bu ne tip ya? Ben beyaz yaptım sen. Sen beyaz çık. Işık faturası falan gidiyor. Ben sana bir uyu. Oğlum bu nasıl uyuş şekli lan? Hadi uyan. Evet, bir liramız kaldıysa biraz oyun oynamalıyız. Ne oyun var? Flippy Juan. Juan kart var. Hadi bir Juan kart oynayalım. Ayıp olmasın. Juan kart eğlenceli oyundur. Ya bütün Juanlar gidiyor. Lan bu nasıl kontrol? Yedinciyim. Vallahi muz atacağım yere. Attım vallahi. Artık çarpanlar çarpar. Lan bu ne? Arabam bozuldu. Bana ne? Çekil buradan ha. Lan muz var yerde. He, bir kişi muza bastı. Birinci, beşinciyim. Lan beni geçtiler tamam. Ne geldi? Lan muz geldi. Lan bıraktım muzu gitti. Mallar boş yere. Lan çekil bana çarpıyor. Ama bu ne dev Juan var orada. Neyse artık banana gelmesin. Artık banana gelmesin. Çarpan çarpan. Zehirli artı iksiri var lan. Lan arabam bozuldu. Arabam arabam. Lan arabam gitti benim arabam. Ya bu nasıl araba? Ya sonuncu oldum ya arkadaşlar. Ya bu nasıl araba ya? Banana gelmesin artık. Banana gelmesin artık. Arkamda için var basacaklardır. Orada turbo muydu? Turbo mu var lan? Yine muz gelmesin. Hız geldi. Hadi hızlanalım. Bay bay. Gerizekalılar. Hepinizi arkamda bıraktım. Ne geldi bana? O bana çarpanı direkt yok etti. Lan orada öfkeli buz var. <gasps> Lan muza bastım. Lan arabaya bir şey oluyor. Arabam bozuldu. Arkadaşlar arabam bozuldu. Arkadaşlar gidemiyorum valla. Yardım edin. Arabam gitti valla. Arabam gitti arabam. Oğlum ne oluyor? Neredeyim ben? Allah çarpsın oyunu dondu. Lan bu nasıl oyun? Arkadaşlar hareket edemediğim için galiba yüzde yüz sonuncu oldum.
Evet. Gördüğünüz gibi. Yani sonuncuyuz arkadaşlar. Neyse. Ben bir şu videoyu yarı kesip geldim tekrar arkadaşlar. Oyunun biraz kafayı yedi. Özür dilerim sizler için. Yani böyle manyak bir olay geldi olay. Paramı hiç vermiyor orospular. Pa- paramı neden vermediniz? Başla lan geriye gidiyor. Hayır. Lan direkt sekizinci olduk ama hiç olmadı ki. Şerefsiz oyun. Lan ben muzu ne yapayım? Sonuncuyum. Muz... Lan <laughs> çarptı beni. Deliriyorum. Kuduruyorum. Kafayı yiyorum. Lan sonuncuyum ya. Lan oyunu yapan kişi çok it. Bak yine girdim duvara ya. Hayır ya, ben böyle oyunun içine başlayacağım şimdi. Vallahi nereden gittiklerini aklımız yok. Ha, bir kişi var. Lan turnaya çarptım ama yeter artık. Bu kadar da şanssız olma. Benzin de bir şey yok iyi. Bir tane var bari. Şş, bana bak lan. Püf, arabasını bozdu. Vah! Bu arada onların hepsi A P'si arkadaşlar. Yani gerçek sanmıyor oyuncu. Şimdi ben içeri söyleyeyim. Minecartlarla altıncıyım. Altıncı sıradayım daha doğrusu. Ekstra hız. Ekstra hız. Vallahi bana çarptıracaktı. Bana vuracak. E, mal. Lan soruyu almadım neden? Umarım o peynirden gelmez. Buna da bari. Boşluğa vuruyor geri zekalı. Lan benim kim aldı? Neyse dördüncüyüz. Muza çarptım. E, muza çarptı bana bura. Lan onda da muz var. Lan duvara çarptım ne diye. Lan geçtiler beni. Hı hı. Hepsini geçeceğim. Aa, deliriyorum. Kuduruyorum. Lan geçtiler beni. Hı. Lan tipsizler bana vurdular ya. Lan bu ne? Hepsi bana çarptı. <laughs> Burada neden şu an? Lan bu otlukların içinde bayağı bir yavaşladım. Ya hiçbir soruyu alamadım. Bu nasıl bir şey? Ya gördüm en iğrenç oyun. Neyse ki eski sıramı almaya başardım. Oyuna ne oldu? Ama oyun durduk yere donuyor ya. Sanki benim kaybetmemi istiyor. Böyle bir şey var. Ha, hadi Madagaskarlar ya. Yürü gidin ya.
Hayda senin ben. Seni sıranın başlayan şeyi sana ben. Seni sana da başlayacağım. Dördüncü yerimi almayı başardım. Arkamı bıraktım zaten zaten. Dördüncü oldum. yirmi T L gördüğüm en iğrenç oyun. Poh kim oyundu. Hiç beğenmedim. Bu nasıl oyun ya? İstemiyorum tekrar oynamak. Cidden mutlu olmadı zaten. Gördüğüm en iğrenç kusmalı bir oyun. Cidden o kadar sen için para aldım diye. Yok lan sana başka bir var. Sana banyo yaptırsam. Şöyle yaptırsa. Orada uykuda. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım videomu beğenirsinizdir. Ah, alttan video like atıp abone olup yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.